Demek sen böyle salına salına bensiz gidiyorsun. Ey canımın canı, ey dostların canına can katan, gül bahçesine böyle bensiz gitme, istemem. İstemem ey gök kubbe, bensiz dönme. İstemem ey ay, bensiz doğma. İstemem ey yeryüzü, bensiz durma. Bensiz geçme ey zaman, istemem. Sen benimle beraberken hem bu dünya güzel bana, hem o dünya güzel. İstemem bensiz kalma bu dünyada sen. O dünyaya bensiz gitme, istemem. İstemem ey dizgin, bensiz at sürme. İstemem ey dil, bensiz okuma. İstemem ey göz, bensiz görme. Bensiz uçup gitme ey ruh, istemem. Senin aydınlığındır aya ışığı veren geceleyin. Ben bir geceyim, sen bir aysın madem. Gökyüzünde bensiz gitme, istemem. Gül sayesinde yanmaktan kurtulan dikene bak bir. Sen gülsün, ben senin dikeninim madem. Gül bahçesine bensiz gitme, istemem. Senin gözün bendeyken, ben senin cevganının önündeyimdir. Ne olur öylece bak dur bana. Bırakıp gitme beni, istemem. O güzelle beraber sen ey neşe. İstemem, sakın içme bensiz. Hünkârın damına çıkarsan ey bekçi, sakın bensiz çıkma, istemem. Bir şey yoksa bu yolda senden, bitik bu yola düşenlerin hali. Ben senin izindeyim ey izi görünmez dost. Bensiz gitme, istemem. Ne yazık bu yola bilmeden rastgele girene. Sen ey gideceğim yolu bilen, sen ey yolumun ışığı, sen ey benim değneğim, bensiz gitme, istemem. Onlar sadece aşk diyorlar sana. Oysa aşk sultanımsın sen benim. Ey hiç kimsenin düşüne sığmayan dost. Bensiz gitme. İstemem. İstemem.